Sayın Başbakan bu tür fırçaları, one minute'leri güzel yapıyor.
<laughs>
Ee, ama kusura bakmasın, gerçekleri de şöyle bir üstünü kaldırmamız lazım. Şimdi bir fırça daha hatırlıyoruz. Neydi? iki bin dokuzda Davos'ta e, Sayın İsrail eski eski Cumhurbaşkanı Perez'e, Şimon Perez'e one minute demesi.
Tamam. Tamam, evet.
Yüreğimize su serpildi. Yani ne, de, ne dem hepimiz, bizim de çok hoşumuza gitti.
Hepimiz ya, sizin de hoşunuza gitti değil mi? Evet, tamam.
Tebrik etti. iki üç saat sonra hem de yazılı açıklamayla tebrik ettik.
Onu da mı yazılı açıklamayla tebrik ettiniz?
E tabi.
Evet.
Ama bu one minute neyi gerektiriyor? Niçin one minute denmişti? Efendim İsrail çok saldırganlığını artırdı. Bu saldırganlığını artıran İsrail'in durdurulması lazım.
Tamam.
Buna karşı ben Sayın Başbakan'ın iç dünyasındaki duygularla konuştuğunu biliyorum. Ee, one minute dedi. İyi tamam da orada Birleşmiş Milletler Otel lobisinde one minute dedin. Ondan sonra iki sefer İsrail'e destek olan karar aldınız. Bunlardan birisi Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nda İsrail'in nükleer kapasitesi var mı yok mu diye bir oylama yapıldı. Ne yazık ki Türk delegasyonu orada çekimser kaldı. Türkiye'ye rağmen de yok da demedi.
Yani var da demedi, yok da demedi.
Hani one minute'ti? One minute dur bakalım senin nükleer silahların var desene. Bunu diyemedi. İsrail'in bilinen otuz binin üstünde nükleer silahları var. Böylesine bir ülkenin nükleer kapasitesinin olup olmadığı konusunda çekimser kalmak ben dünya siyasetinde yokum demektir. Türkiye yokum dedi. İsrail yanlısı bir karar verdi. Bakın bu fakir dokuz ay dilimde tüy bitti. Geçtiğimiz sene iki bin on yılının Mayıs ayında Türkiye İsrail'in O E C D üyeliğini onayladı. dokuz ay boyunca her vesileyle söyledim. Dedim aman yapmayın. Bakın Mayıs ayında önünüze gelecek. İsrail biz altmış üçten beri, bin dokuz yüz altmış üçten beri O E C D'nin üyesiyiz. Veto ettiğimiz takdirde İsrail'in üye olması mümkün değil. İsrail'i veto edin, İsrail üye olmasın. Daha evvel İsveç, Norveç birçok etmiş. Ne yazık ki iki bin on yılında e, Türkiye e, Mayıs ayında kabul etti ve İsrail bin dokuz yüz altmış yedi savaşlarından bu yana en büyük diplomatik zaferini Türkiye vasıtasıyla kazandı.
Yani One Minute'ten sonra oluyor bunlar.
Sonra otel lobisinde one minute demek marifet değil. Birleşmiş Milletler'de one minute demek marifettir. Evet. O E C D salonlarında one minute demek marifettir.
Ve davranışla.
Dolayısıyla davranışla Sayın Başbakan lisanen bir şey söylüyor, başka bir şey yapıyor. Çok ağır olacak ama şunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın e, kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Oo. Hem de ona çok ağır gelecek bir laf söyledi.
Bu, bu, bu bamba, bamba, bambaş, bambaşka bir şeydir.
Hani bu kültürden gelmeyen bu lafı anlamaz.
Bu, bu, bu fevkalade önemli. Şimdi dönelim.
Bir daha söyleyin.
Dö- şunu söylüyorum. Yani kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Ben,
Evet, Şimon Perez'e one minute derken samimiyetle söylüyor. Bunda de, zerre miktarı şüphem yok. Ama ondan sonra İsrail'i e, bir O E C D'ye üye olarak kabul ederken de bunu da çok rahat bir şekilde yapıyor. Gelelim Avrupa'ya fırça meselesi.
tamam, evet.
Fransa ile olan gerginliğin sebebinin şu olduğunu da lütfen aziz milletimiz anlasın. Şu anda Libya'da devam eden bir bombalama var.
Bu bombalama olaylarında Libya'ya müdahalede bir numaralı faktör, bir numaralı aktör Fransa'dır. Fransa, Türkiye'yi Paris Konferansı'nda Libya ile ilgili konular söz konusu iken Türkiye'yi dışarıya atmıştır.
Evet.
Türkiye bütün dünyaya biz tanzimat veriyoruz havasında dolaşırken aslında Libya'da taca çıkmıştır, dışarıya çıkmıştır.
Oo, bu da ağır.
Şimdi
Türkiye Libya'da taca çıktı.
e, çok açık.
Manşet bu.
Bakın bu, burada
Ali, kalbi Ali diyor. E, <laughs> dili mua, ne, ne, ne dediniz? O?
kalbi, kalbi Ali der, der, dili Muaviye söyler.
Şimdi sen başbakanın çok etkileneceği laflar söylüyorsunuz Numan Bey.
Ben bunu bir kardeşçe uyarıyorum.
Evet.
Dostça uyarıyorum.
Yani şimdi bu bu kavramları, bu kültürü, bu inançları yaşamayana bu laf bir şey ifade etmez ama yaşayan için ağır bir laf oldu.
Yani bununla bunu bunu siyaset ben ben e, ben bunu inanın ki siyasetin dışında dostça, kardeşçe, arkadaşça söylüyorum.
Türkiye'de Libya'da taca çıktı dediniz.
E, Türkiye Libya'da taca çıktı. Bakın Sayın Başbakan burada zannediyorum bu programda e, te, şeylerin gazete küpürlerini de göstermiştim.
Evet.
Sayın Başbakan e, on beş gün evvel, yani Libya operasyonu başlamadan on beş gün evvel NATO'nun Libya'da ne işi var diye Almanya'daki konuşmasında konuştu. Arkasından Cidde'de yaptığı konuşmada bir adım daha ileriye gitti. Bu ne saçmalık yahu, aynen cümlesi bu. Bu ne saçmalık yahu, NATO'nun Libya'da ne işi var dedi. Sayın Başbakan bütün bunları söylerken zaten Fransa o anda çoktan Libya'ya karşı operasyonu başlatmıştı. Ve arkasına İngiltere ve Amerika'yı da katarak belki İngiltere ve Amerika'nın da öncü kuvveti olarak Fransa Libya operasyonlarını başlatmıştı. Sonra e, bunu diyen Sayın Başbakan, Başbakan bunu Cidde'de derken aynı saatlerde burada bütün evraklar önümüzde, bütün e, resmi kayıtlar önümüzde. Dışişleri Bakanlığı resmi bir açıklama yaptı. Biz e, ve asker alanda Libya'ya yapılacak müdahaleye destek olmaya hazırız dedi. Ondan sonra da e, maalesef e, Türkiye bir tezkere çıkararak e, Libya operasyonuna destek oldu. Bütün bu operasyonları yapan kim? Fransa. Fransa'nın istemediği ülke kim? Türkiye. Türkiye aman Allah ne olur bu iş NATO eliyle olsun, biz de işin arkasında olalım diye bu kuyruğa katılmaya e, gayret etti. Bunun sonucu olarak Libya'da gelinen nokta, evet Libya konusu zor bir konu.
Evet.
Ama Libya'da Türkiye ne İsa'ya yarandı ne Musa'ya yarandı. Ne muhaliflere yarandı ne Kaddafi yönetimine yarandı. Arada bir yerde kaldı. Bu kararsızlıkları yüzünden reel politik uyguluyoruz diye aslında ortaya koydukları bu politika real politics falan değil. Eğer İngilizcesiyle söyleyeceksek bu <laughs> dream politics'tir, rüya politikasıdır. Bir rüya içerisinde Libya'ya da biz tanzimat veririz zannettiler. Ama onun sonunda maalesef e, top, ta, e, Türkiye taca çıktı. İşte Sayın Başbakan'ın Fransa'da söylediği siz Fransızsınız lafı doğrudan doğruya Libya'daki gerilen, Libya dolayısıyla gerilen Türk-Fransız ilişkileri dolayısıyla Fransa'ya söylediği sözlerdir. Bunlar içinde çok doğru söylediği sözler de var. Mesela diyor ki e, zihninde Haçlı Seferi kavramı olan, yani bir din savaşı üzerine dünyayı bölmek isteyen kavramlar Düşünenler, böyle düşünenler dünyaya barış getiremez. Çok doğru. Zaten bu Batı medeniyetinin içerisinde dünyaya barış gelmez. Bu doğru da böyle düşünenlerin oluşturduğu NATO'nun müttefiki olarak Türkiye'nin ne işi var Libya açıklarında?
<laughs> Peki efendim, devam ediyorum.
Ajans beş nokta com yeni bir dünyanın habercisi.